Sırf viral olmak için on bin metrelik bir kuleye tırmandı ama az kalsın hayatından oluyordu. Zirveye ulaştığında kendini yenilmez hissetti. Hemen telefonunu çıkarıp canlı yayına başladı. İzlenmeler yağmur gibi geliyordu, yorumlar cesaretinden bahsediyordu. O da bu ilgiden keyif alarak gülümsedi. Ta ki gökyüzü gürleyip kulakları sağır eden bir şimşek çakana kadar. Panikle güvenlik kancasına uzandı ama elinden kaydı ve tepe noktasından düşmeye başladı. Hayatı gözlerinin önünden geçerken birden paraşütü olduğunu hatırladı. İpi çekti. Derin bir nefes aldı. Ama saniyeler sonra paraşüt bozuldu ve yönünü kontrol edemez hale geldi. Şimdi ise devasa bir demir kapıya doğru hızla ilerliyordu. Çarpacağını düşündüğü anda kapı bir anda açıldı ve o da dünyanın en uygun fiyatlı sunucu ve domain firmasına iniş yaptı. İyi bulduğumda en uygun fiyatlarla başlayan hostingler dokuz lira doksan dokuz kuruş. Siz de hem kaliteli hem de uygun fiyatlı hosting firması arıyorsanız doğru adres iyi buldum.